Şimdiye kadar yaptığım videolarda böyle biraz haldır huldur ilerlemişim. Yani mesela e, sağlıklı ketosis nedir onu anlatmamışım. Şimdi aklıma geldi. Yeni başlayanlar için, özellikle bu kanalla yeni tanışanlar için e, faydalı olacaktır. Şimdi ketosisin iki tane e, tarzı var. Bu ilk defa Amerika'da bin dokuz yüz yirmilerde epilepsi hastası çocukları iyileştirmek için ortaya çıkan bir diyet tarzıydı. Ama tabii yirmilerden bahsediyoruz. Yani oradaki ketosis çok da sağlıklı bir durum değil. Bugün benim ve birçok insanın anlattığı şey aslında o gün yapılan hasta çocuklar için yapılan diyetten çok daha farklı. Önce bu keton ne demek onu açıklayayım. Eğer vücudunuzdaki yağları yakacaksanız bu e, yağlar keton cisimcikleri denen maddelere dönüştürülür ki bunlar sağlıklı yağ asitleridir. Yani vücudun asıl en temelde ihtiyacı olan enerji kaynağıdır. Doktorlar, e, diyetisyenler sürekli olarak glikozdan bahsediyor. Beynin glikoza ihtiyacı vardır. Glikoz olmadan yaşayamaz. E, beyin glikoz yakar tabii ama mecbur kaldığı için yakar glikozu. Yani açlıktan öleceğinizi düşünün. Yiyeceğiniz, bulduğunuz herhangi bir yiyeceğin siz sağlıklı olup olmadığını düşünmezsiniz bile. Löp diye yutarsınız. Beyin de başka enerji kaynağı olmadığı için mecburen glikozu kullanır. Ama beyin ve diğer hücreler için de en sağlıklısı keton cisimcikleridir. Bir jet yakıtı gibi düşünün. Herhangi bir geride kalıntı bırakmadan beyne enerji sağlar. Ki zaten alzaymır, Parkinson gibi hastalıkların e, temelinde de ağır metaller ve e, yine bu şeyler yatar, karbonhidratlar yatar. Çünkü bunlar bıraktıkları kalıntılar neticesinde beyinde plaklar oluşur. Bu plaklar biliyorsunuz sinapslar birbirine bağlı değildir ve her şey elektrik e, sinyalleriyle iletilir. Şimdi bu elektrik sinyallerinin iletilebilmesi için bir kere vücudun belli bir alkali düzeyine sahip olması lazım. Yani elektrolit dengesinin sağlıklı olması lazım. Bu elektrolit dengesi nasıl bozulur? Yediğimiz bu işte Amerikalıların junk food dediği aslında çöptür. Hakikaten de çöptür o yenecek. Ee, buna marketten aldığınız, hatta evinizde kendi yaptığınız şeyler de dahil. Makarna mesela bana göre çöp. Tadı güzel olabilir. Neden tadı güzel olur biliyor musunuz? Çünkü bu bir sektör ve bu sektörün arkasında inanılmaz büyük paralar dönüyor. Yani milyar dolarlar harcanıyor bunların tatlı olabilmesi için, insanın beğenebilmesi için. Neyse, konu çok fazla dağılmadan ben gene sadede geleyim. Bu keton cisimcikleri Nasıl ortaya çıkar? Ee, yağları yakmak istiyorsanız eğer, zayıflamak, sağlıklı bir şekilde zayıflamak istiyorsanız ketosise girersiniz. Keto asidosis başka bir şeydir, ketosis başka bir şeydir. İkisini birbirine karıştırmamak lazım. Siz ne yerseniz yiyin, vücut sürekli, yani pankreas sürekli olarak insülin üretir. Çok küçük bir şey de yeseniz insülin üretilmeye başlar, bu tetiklenir yani. Ve e, önemli olan burada öğün aralarını uzatmaktır. Bu bir çeşit diyet değil, bir çeşit e, beslenme yolu ve insan vücuduna uygun olan beslenme yolu. Öğün aralarını uzattığınızda insülin üretilmez, bir şey yemediğiniz için içmek serbest tabii. Yani gazoz, koladan <laughs> bahsetmiyorum içmek derken, yani çay kahve gibi şeylerden bahsediyorum. Bu insülin üretilmeyince bunun tam karşılığı olan glikogon denen hormon üretilir. Glikogon insülinin depoladığı yağları alır ve keton cisimciklerine dönüştürür. Yani insülinin depoladığı enerjiyi kullanır. Yağları enerji olarak kullanır. Ve bu da vücudun en çok ihtiyaç duyduğu şey. Çünkü vücut bununla çalışır. Kısaca keton diye bunlara deniyor. Önce şekerin ne olduğunu iyi bir anlamak gerekiyor. Ben şimdi sürekli olarak şeker diyorum, şeker zehirdir diyorum. Şekere zehir dememin sebebi aslında içinde herhangi bir besleyici değeri olmamasından kaynaklanmıyor. Yani besleyici değeri olmayan başka şeyler de var yiyecek. Ama şeker gerçek anlamda zehirdir. Bütün vücudunuzu mahveder. Her hastalığın temelinde de yatar neredeyse. Çünkü bununla birlikte insülin direnci geliyor. İnsülin direnci aşağı yukarı birçok hastalıklar, hepsinde var neredeyse, hepsinin insülin direnciyle başlar. Hastalıklar kalın bağırsaktan başlar. Bu şeker dediğimiz şey iki molekülden meydana geliyor. Bir fruktoz, bir de glikoz. Şimdi glikozu her ne kadar kaliteli olmasa da bütün hücreler harcayabiliyor. Yani vücudun her tarafında metabolize olabiliyor glikoz. Ama fruktoz sadece karaciğerde metabolize edilir. Ve bunun fazlası, ki fazla olmaması mümkün değildir. Herhangi bir şey yediğinizde, bir tane çikolata gofret yediğinizde bile bu fazladır vücut için. Çünkü zaten bu şey değildir, normal bir gıda değildir. Yani sizi zehirlemek için üretilmiş saçma sapan bir şeydir. Tadı güzeldir. Neden güzel olduğunu anlattım. Çünkü büyük para dönüyor. Ve karaciğer yağlanmaya başlar ki bağışıklığın temel organı karaciğer zaten. Karaciğer arızalandığında artık her türlü hastalığı bekleyebilirsiniz. Önce bu metabolik sendrom denen bir şey var. Birçok hastalık ortaya çıkıyor bundan sonra. Fakat ketonlarda öyle bir sıkıntı yok. Keton cisimcikleri bütün vücutta harcanır ve beynin dediğim gibi en sevdiği enerji kaynağıdır. Çünkü geride hiçbir kalıntı bırakmaz. Oruç tutanlar, ki oraya geleceğim zaten, Böyle kafaları daha iyi çalışır. Yani bu, bir hamburger böyle karbonhidrat falan yediğinizde bulanık bir kafaya sahip olursunuz. Zihniniz tam çalışmaz, kendinizi yorgun hissedersiniz. Bunun gibi bir sürü derdi var bu şeyin, karbonhidratların. Fakat aç kaldığınızda vücutta daha önceden biriktirdiğiniz yağlar enerjiye dönüşüyor. Ve bu da sizi çok daha zinde, enerjik bir hale getiriyor. Bu sağlıklı ketosis dediğim şey aslında ilk zamanlarda ortaya çıkan ketojenik beslenmenin daha farklı bir hali. Günümüzdeki e, ketojenik beslenmeye gelelim. Bu e, sizin yeteri miktarda gıdayı almanızı sağlar. Yani bunun en temelinde yatan mantık şudur. yüzde beş karbonhidrat, ki bu karbonhidratlar e, kompleks karbonhidratlar olmalı, basit karbonhidratlar değil. yüzde yetmiş beş yağ, yüzde beş karbonhidrat, yüzde yirmi de protein. Yani buna sağlıklı ketosis diyebiliriz. Bunu yapabilmek için işte e, en önemlisi de potasyum. Potasyum alabilmek için sebzelere ihtiyacınız var. Magnezyum alabilmek için bu içerisinde potasyum ve magnezyum olan şeyleri almanız lazım. Bu sayede siz aç kaldığınızı zannediyorsunuz ama aslında sizin aç hissetmenize sebep olan, yani normal beslenme tarzında söylüyorum, karbonhidratlardır. Çünkü karbonhidratı yedikçe acıkırsınız. Acıktıkça da yersiniz. Böyle devam eder durur. Geleceğimiz ana nokta şu: aralıklı oruç ya da benim daha çok savunduğum günde bir öğün. Minimum on altı saat bir şey yememeniz lazım. Ee, bu sayede otofaji devreye giriyor. Aynı zamanda birçok hastalığı iyileştirmek için de en uygun yöntemdir. Otofaji devreye girdiği zaman vücuttaki ölü hücreler yenilip, yani otofaji şey demek Latince'de kendi kendini yiyen anlamına gelir. Ölü hücreler yeniyor ve bunun yerine yeni hücreler üretilmeye başlanıyor. Ama bu sürecin işleyebilmesi için insülin üretilmemesi gerekiyor. İşte onun için minimum on altı saat hiçbir şey yemiyorsunuz ve bunun sonucunda vücuttaki yağlar yakılıyor, vücut yenilenmeye başlıyor ki ömrünüzü uzatmaya yarar bu iş. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Önemli olan dediğim gibi öğün aralarını uzatmak. Yani diyelim bir kilo bir şey yiyeceksiniz. O bir kiloyu günde ona bölerseniz sürekli olarak vücudunuz istisnasız her yediğinizde insülin üretecektir. Ama bunu bir öğünde yerseniz bu bir kiloyu sizin için en sağlıklısı olacaktır. Çünkü o arada glikogon üretilecek.
Ve vücutta biriktirdiğiniz şeyler enerjiye dönüşecek. Otofaji de bu şekilde başlayacak. Ama sürekli aralıksız olarak yemek, yani bu birçok diyetisyenin dediği gibi günde altı öğün, on iki öğün, üç yüz elli beş öğünle olmuyor o iş. O zaman hasta oluyorsunuz. Ee, bir müddet yememeniz gerekir. Yani yiyeceğiniz miktar aynı bile olsa onu bir öğünde yemeniz en sağlıklısı. İnsülinin tehlikeleri şeyde toplum arasında çok anlaşılmıyor açıkçası. Özellikle geri kalmış ülkelerde, iyi beslenemeyen yerlerde. Amerika'da mesela çok fazla insülin direncine sahip insan var. Birçoğu obez, geri kalanı da aşırı kilolu. Türkiye'de de bu böyle. İnsülinin bir sürü sağlıksız özelliği var. Teker teker açıklamayacağım burada. Doktora gittiğinizde hastanede aslında sizin insülininize bakmıyorlar. Yani orada sadece kanın içerisindeki şeker miktarına bakıyorlar. Bu da size net bir sonuç vermiyor. O kanın içerisindeki şeker neden fazla ya da neden az? Pankreasın doğru dürüst çalışmamasından kaynaklanan bir durum. Yani dediğim gibi sürekli yerseniz eğer, bunlar sürekli glikoza dönüşecek ya da fruktoza dönüşecek, karaciğer yağlanmaya başlayacak, vücutta göbekte başta olmak üzere yağlar ortaya çıkmaya başlayacak. Ama bu fazla enerji ne olacak? Kana karışacak. İnsülin direnci de orada başlıyor zaten. Orada sadece kanınızdaki şeker düzeyine bakıyorlar. İnsülin düzeyine bakmıyorlar. Yani buradaki amaç vücutta üretilen insülin düzeyini azaltmak, pankreasın düzgün çalışmasını, glukagon üretmesini sağlamak ve bu sayede fazla kilolardan kurtulmak. Ama önemli olan şu, önce kilolardan kurtulmak değil, önce sağlıklı olmak, ondan sonra kilolardan kurtulmak. Zaten işin doğal yolu da budur. Siz sağlıklı olduğunuzda fazla kilolu olmazsınız. Yeni başlayanlar için şunu önerebilirim. E, direkt olarak öyle günde bir öğüne falan başlamasınlar. Ha, birçok insan yapabilir aslında ama biraz abartıyor gözünde. O yüzden e, şunu yapın. Eğer çok fazla yiyorsanız üç öğünle sınırlandırın ve öğün aralarında hiçbir şey tüketmeyin. Sadece o üç öğünü yiyin. Ondan sonra iki öğüne geçin. Mesela sabah kahvaltısını es geçin ki en gereksiz e, yemek sabahları yemektir. Bunun çok fazla zararı var. Daha metabolizma açılmadan siz vücuda bir şeyler sokuyorsunuz. E, yanlış oluyor tabii. Yani ilk defa ne zaman ortaya çıktı bu sabah kahvaltısı e, en gerekli öğündür diye? Bu Kellogg's reklamında Amerika'da yayınlandı. Bu reklamda işte anlatıldı, şöyledir böyledir. Yalan tabii, hepsi hiç <laughs> alakası yok yani durumla. En gereksiz öğündür sabah kahvaltısı.
İki öğüne geçtikten sonra buna biraz adapte olun. Ondan sonra e, bu aralıklı oruca geçin. Yani nedir aralıklı oruç dediğim şey? Günün belli bir on altı saat mesela aç kalıyorsunuz. O sekiz saatlik dilimde yiyorsunuz ne yiyeceksiniz. Yani vücuda kendini yenilemesi için fırsat vermiş oluyorsunuz. Önemli olan sizin aldığınız kaloriyi düşürmeye çalışmanız değil. Karbonhidrat yiyor bile olsanız, yani çok fazla kalori alıyor bile olsanız bunu e, sık sık yediğinizde daha zararlı hale dönüşüyor. Biraz önce anlattığım bu glikogonun, insülin, yani pankreasın çalışması sebebiyle. Önemli olan kalori düşürmek değil, o kaloriyi bir öğünde almak. Yani altıya ona bölmemek, sürekli yemek yememek kısacası. Vücudun şöyle bir özelliği var. Siz buna adapte olduktan sonra, vücut buna alıştıktan sonra sık sık yemek gelmeyeceği için alan, aldığınız gıdaları daha iyi kullanmaya başlıyor. Yani yağa dönüştürmüyor, bunu enerjiye dönüştürmeye başlıyor. Kaslarınız da gelişiyor. Bununla ilgili bir video yapmıştım. Ee, yani uzun süreli oruçtaki kas gelişimiyle ilgili. Onun linkini koyarım aşağıya, bakarsınız. Videoda kısaca şunu anlatıyordum. Büyüme hormonunun vücuda belli bir süre yemek girmeyince arttığı ve vücudu korumaya, kasları korumaya başladığı. Yani söylenenin, ya piyasada duyduğunuz bilginin tam tersi. Bununla ilgili yapılmış araştırmalar var ki ben de sporcuyum zaten. Yani yıllardır bu işle uğraştım. Böyle anlatıldığı gibi olmadığını da deneyerek gördüm. Yani bu sağlıklı ketosisi girebilmek için yapmanız gereken en başta yemek sürelerini uzatmak ve e, karbonhidrattan uzak durmak. Nedir o? En başta şeker. Tabii mısır şurubu var bir de, o şekerden daha tehlikeli. E, onu da farkına varmadan yiyorsunuz, birçok yediğiniz şeyin içinde varsa. Yani size söylemiyorlar, belki farklı şekillerde yazıyorlar etiketlere. Şimdi e, bu gıdalardan bu, işte makarna olabilir, pilav olabilir, ekmek olabilir, saymakla bitmez bunlar. Yani yüzlerce, binlerce şey var, yiyecek var böyle. Bunlardan uzak durmak. Bunlardan uzak durduğunuzda zaten e, çok fazla acıkmıyorsunuz da, sizi asıl acıktıran bunlar. Bu sayede insülin azalıyor ve vücuttaki yağları sağlıklı bir şekilde yakmış oluyorsunuz. Çok sıkça, yani birçok çevreler tarafından kabul edilen bir yanlış var, onu da söyleyeyim. Bu yağ olayı, yani insanın yağlanması, şişmanlaması yedikleri yağ yüzünden olmaz. Tam tersine yağ, yediğiniz sağlıklı yağlar sizin yağ yakmanızı sağlar. O yüzden bu dediğim beslenme tarzında zaten E, yüzde yetmiş beş şey var, yağ var. E, sizin kilo almanızı, yağlanmanızı sağlayan buğday ürünleri, tahılların tamamından bahsediyorum. Yani o diğer zehirler var, onlara hiç girmeyelim. Ama sağlıklı olarak gördüğünüz şeyler bile, ekmek mesela, bu ekmeğin glisemik indeksi yüzde yetmiş. Yani bu onun şeker olduğu anlamına gelir zaten. Şekerinki yüzde yüz biliyorsunuz. Dolayısıyla e, yağdan korkacak bir şey yok. Yani zeytinyağı, tereyağı gibi şeylerden bahsediyorum ben. Vücudunuzda fazlasıyla insülin olduğunu nasıl anlarsınız? Aslında çok basit. Ayağa kalkın ve şöyle aşağı doğru bakın. Eğer burada bir düzlük görmüyorsanız, karın adalelerini geçtim, yani adaleli olması daha zor da, e, eğer orada bir göbek görüyorsanız, yani şu önünüzü kesen bir manzara varsa, e, bu kadar basit yani çok fazla insülin üretiyor demektir vücudunuz. E, boya göre değişir tabii ama şu bel çevresinin doksan olması lazım minimum. Şimdi mesela benim boyum e, yüz seksen altı santim. E, bende yüz santimlik bir bel dışarıdan anlaşılmaz, normal görülebilir. Bana göre fazla ama. Yani onun mümkün olduğunca inceltmeniz lazım. Neden yağlar orada birikiyor? Aslında yani çok eski tarihlerden gelme. Bu genlere işlenmiş bir bilgi. E, vücudu korumak açısından, hayati organları korumak açısından yağlar burada birikir. Fakat günümüzde yani yirmi birinci yüzyıldayız, taş devrinde değiliz. Yani bunun önlemini <laughs> almanın yolları var. İşte onu anlatıyorum şu anda. İnsülin e, ne gibi sıkıntılar yaratıyor, zararları var? Kısaca anlatayım onu. Yani o da bir kere kan şekerinizi yükseltir. Bu bir. İkincisi e, beliniz göbek yapmaya başlarsınız. Kolesterolünüzü yükseltir. Yorgun hissedersiniz. Aç hissedersiniz. Dikkatiniz azalır. Yani konsantre olamazsınız. Depresyona girebilirsiniz. Modunuz bozulur, canınız sıkılır. Bunun neden olduğunu da fark edemezsiniz bir türlü. Ketojenik beslenmeye geçtiğinizde ise bütün bu saydığım kötü etkilerin hepsi yok olacaktır. Bu kesin. Yani bugüne kadar sadece ben değil, bu işi yapan, uygulayan herkes de hep aynı şeyi söylüyor ki benim yaptığım videoların altındaki yorumlara da bakın. Bu e, uzun süreli oruç ya da e, aralıklı orucu yapanların ve uygun bir şekilde beslenenlerin, karbonhidrattan uzak duranların tamamı hep aynı belirtilerle. Yani iyi belirtiler tabii, belirti derken hastalık belirtisi değil.
E, aç kalmıyorsunuz. E, iki öğün arasında çünkü yağ yakmaya başlıyorsunuz. Sizi acıktıran karbonhidrattır. Ne kadar çok karbonhidrat yerseniz o kadar yemek zorunda kalırsınız. Uyuşturucu bağımlılığı gibi bir şey aslında bu. Yani sigara içiyorsunuz ya. Mesela beyinde halihazırda nikotin reseptörleri vardır zaten. Siz içtikçe daha fazla nikotin ister, açılır onlar çünkü. Sayıları artar, daha fazla içersiniz. En sonunda tiryaki oluyorsunuz. İşte yemek bundan daha da tehlikeli. Yani bu karbonhidrat dediğim şeyin şeyleri, zararları saymakla bitmiyor. Ne yemeniz gerekir? Ben onu tabak halinde göstereyim. Çünkü böyle grafik halinde gösterdiğimde daha kafa karıştırıcı oluyor. Bu şekilde şey yapın. Uygulamaya çalışın. Yani tabağı görün. Mesela bunun yarısı işte şey olacak. Oradaki tabağın yarısı salata, yeşillik olması lazım. Bu çeyreğinde protein olması lazım. Diğer çeyreğinde de yağ olması lazım. Bu yağ oranı şimdiye kadar öğrendiklerinize göre çok yüksek görünebilir ama değil, alakası yok. Çünkü yanlış bilgiler onlar. Onlardan <laughs> bahsediyorum. Herkese iyi günler dilerim. Görüşürüz.